Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine oldukça karışık bir sahneyle karşı karşıyasınız arkadaşlar. Çünkü bugün farklı bir şey yapacağız. Yani yine saksı yapacağız ama farklı bir saksı yapacağız. Nasıl farklı? Bakın salyangoz kabuklarım var. Doğadan topladığım. Çakıl taşları var. İrili ufaklı. Ve hatta lav taşlarımız var. Bu gördüğünüz kabuklar ve taşlarla arkadaşlar dökme bir saksı yapacağız. Yani bunları böyle tek tek yapıştırmakla uğraşmayıp dökerek nasıl yapabiliriz ona bakacağız. Şimdi klasik olan, artık hepinizin alıştığı bir saksı modelim var benim. Böyle 1,5'luk ve 900 gramlık iki yoğurt kovasıyla yapıyorum bunu, biliyorsunuz. Birini ters çevirip içine oturtuyorum. Aynı sistemi bugün şununla da yapmayı deneyeceğiz. Bu 3 kiloluk bir yoğurt kovası. Bunu ters çevireceğiz ve daha önceden elimde olan, bakın şöyle bir orkide saksısıydı bu. Orkide saksısını bunun içine oturtacağız ve aynı modelde bir büyük bir küçük iki tane saksı elde edeceğiz. Dış kalıp olarak kullanacağım 1,5 kiloluk yoğurt kabını ters çeviriyorum arkadaşlar. Üzerine 900 gram olan süzme yoğurt kabını oturtuyorum. İyice ortalı bir şekilde oturttuğumuza emin olmamız gerekiyor. Ardından bir kalem ile işaret alıyoruz. İşaretli bölümü içeride bırakarak yavaş yavaş kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi dış kalıbımızın içini güzelce yağlayacağız arkadaşlar. Ardından da iç kalıbımızın dış kısmını şöyle güzelce yağlıyoruz arkadaşlar. Dış kalıbımızı yine ters bir şekilde iç kalıbımızı yavaş yavaş içine doğru ittiriyoruz. Şimdi kalıplarımız hazır. Hemen küçük olan kalıbımızla başlıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Küçük olan kalıbımızın öncelikle ağız kısmına şöyle 1-2 santim kadar harcımızdan dökeceğiz. Şöyle kaşık yardımıyla dökeceğiz arkadaşlar. Çünkü biraz kalın bir harç hazırladım. Bu arada harçla ilgili bilgiyi açıklama bölümünde bulabileceksiniz. Bu sefer değişik bir şey yaptım. Taşların ön plana çıkabilmesi için derz tozunu daha fazla kullandım arkadaşlar. Küçük olan çakıl taşlarından, böyle en küçüklerinden, hani bulgur boyun biraz daha büyüğü diyebiliriz. Bakın şöyle göstereyim. Yani elimden geldiği kadar dış kalıba daha yakın halde dökelim arkadaşlar bunları. Çünkü görünmesi için bu taşlar haliyle taş olduğu için dibe doğru çökme de gösterebilirler. Taşlarımızı döktükten sonra arkadaşlar şöyle yine şöyle biraz vurdurarak taşların harçla güzel bir şekilde buluşmasını sağlayalım.
Ardından yine kaşıkla harç dökmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bakın koyu bir puding kıvamında harcım. Kaşıktan bile böyle zor dökülüyor. Artık ölçüleri aslında yavaş yavaş sizler kendiniz belirleyebilirsiniz. Çünkü ölçülerimiz el alışkanlığından dolayı her seferinde farklılık gösterebiliyor ya da ihtiyacımız dahilinde değişiklik gösterebiliyor. Şimdi bu noktada havasını iyi almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü salyangoz kabuklarını koyduktan sonra artık bu kadar vuramayacağız saksıya. Yani bu kadar çok hava alamayacağız. O yüzden şu an alabildiğimiz kadar havasını alalım. Salyangoz kabuklarımızı bu yuvarlak bombeli kısımları dışarıya gelecek şekilde ve ağızları da yukarıya gelecek şekilde bir sıra dizmeye başlayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle batırıyorum. Yarıya kadar batırıyorum. Şöyle yarıya kadar batırıp bir sıra dizeceğim onları. Ondan sonra harç işlemine devam edeceğim. Şöyle göstereyim. Şöyle çevirdiğim zaman tam görebileceksiniz aslında. Şu şekilde yaparsam sanırım evet. Kamerada daha iyi gözükecek. Salyangoz kabuklarını dediğim gibi şöyle dış kalıba değdirerek ve yarıya kadar şöyle bir batırıyorum. Harcımızı dökmeye devam edeceğiz ama bu sefer kabukların üzerine şöyle biraz sıvayarak. Çok da fazla bu sefer vuramayacağız arkadaşlar. Şöyle biraz parmağımızla düzelteceğiz. Şu an kabukları da içeriye doğru oturttum. İlk kalıbımız hazır. Şöyle kenarda dursun. Arada yine böyle çıkma yaparsa böyle parmağınızla bastırırsınız arkadaşlar. Ben öyle yapacağım çünkü. Evet, saksılarımız artık kurumuştur arkadaşlar. Çünkü ortalama 3 gün geçti. Normalde 2 gün geçtikten sonra ben kalıptan çıkartıyorum. Ama bazen işlerim yoğun olabiliyor. Başka şeyler araya giriyor ve beklemek zorunda da kalabiliyorum. Bu yüzden 3 gün bekledim. Siz 2 gün bekleseniz de olur. Şimdi şu bantımızı bir sökelim öncelikle arkadaşlar. Şimdi saksımı ters çevirdim. Kalıbımı şöyle yavaş yavaş oynatarak bir çıkarmayı deneyeceğim. Eğer çıkaramazsam farklı yöntemler deneriz. Şimdi şöyle biraz çekmeye başlayalım kalıbımızı arkadaşlar. Şimdi iki tarafından da çekip evet çıkarabildik. Şimdi iç kalıbımızı çıkarabildik. Arkadaşlar bu 3 kilo olan kovalar 1,5 kilo olandan kalın. Yani o yüzden aslında bunu böyle kesmeden çıkartabilmek çok daha iyi olur.
Saksımızı kırmadan çıkardık arkadaşlar. Hani bizim salyangoz kabuklarımız? Taşlarımız vardı. Hiçbir şey yok. Evet bakın. Diğer saksımız da öyle tertemiz. Derz tozunu fazla kullandığımız için bembeyaz, yani normale göre çok beyaz. Ama bizim salyangoz kabuklarımız vardı, taşlarımız vardı. Onları bir bulmak lazım değil mi? Nereye saklandılar acaba? 188 numara kalın zımpara ile suyumuzu hafif açacağız, ince bir şekilde açacağız ve zımparalamaya başlayacağız. Yani koymuş olduğumuz taşları, salyangoz kabuklarını zımpara yaparak çıkartacağız. Aynı zamanda ortaya doğal bir görüntüde, natürel bir görüntüde çıkartmış olacağız. Şimdi hemen başlayalım bakalım taşlarımız nerede? Zımparamızı kullanırken ilk etapta ileri geri, yukarı aşağı kullanacağız. Ama finale geldiğimizde artık şu şekilde oval hareketler yapmamız gerekiyor ki zımparadan keskin izler çıkmasın. Yani bir tarafa doğru oyuklar açmamış olalım. O yüzden onu da size göstereceğim. Şimdi hızlı bir şekilde önce taşlarımızı bir bulalım. Bakalım taşlarımız nerede? Evet, salyangoz kabukları çıkmaya başladı arkadaşlar. Bakın kendini göstermeye başladı. Zaten saksıyı ters bir şekilde kalıba koyduğumuzda en üstte dizdiğimiz için şu bölgede salyangoz kabuklarımız ve taşlarımız var. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi salyangoz kabuklarımız çıkmaya başladı. Şimdi bu işlemi devam ederek bütün çevresinde uygulayacağız. Kabukların hepsini çıkarttıktan sonra da şu üst cepheye de biraz zımpara yapacağız arkadaşlar. Böyle düz bırakmamamız lazım çünkü altın natürel görüntüsünü bozmamak için yukarıya da hafif bir zımpara atacağız. Evet, zımpara işlemini yaptım. Bir gün geçti. Saksılar iyice kurudu. Şimdi vernik operasyonuna geçeceğiz ama ondan önce size biraz yakından göstermek istiyorum. Çünkü zımparalama aşaması biraz yorucu. Yani bu modeli yapınca ya da yapmak isterseniz eğer zımpara yaparken kulağımı çınlatacaksınız biraz. Ama inanın ki ortaya çıkan sonuç çok güzel oluyor. Yani daha doğal oluyor. Daha önce mesela biz bu salyangoz kabuklarını bir saksı yapmıştık. Yuvarlak bir saksı yapmıştık hatırlarsanız. Onları yapıştırmıştık bakın. Şöyle yapıştırmıştık. Ortaya çıkan sonuç güzeldi ama doğal değildi. Ben burada biraz daha doğal olmasını istedim. Yani yine bu kabukları alıp böyle dibine yapıştırabilirdik ama doğal bir görüntü olmayacaktı. Aradan böyle az az gözükmesi, çıkıntılı bir şekilde gözükmesi ve çakıl taşlarının da dağınıklığı oldukça doğal bir görüntü verdi bize şu an. Şöyle yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar.
Oldukça doğal bir görüntümüz var. Kimisi kendini net bir şekilde belli ediyor. Kimisi biraz böyle ucundan sadece gözüküyor ama şimdi vernik de attıktan sonra cidden çok güzel bir şey çıkacak ortaya. Yani seyretmeye doyulmayacak bir saksı olacak arkadaşlar bu. Evet, uğraştırıcı, emek isteyen bir model ama seyri çok keyifli olacak. Vernik atarken rahat bir şekilde vernik atmak için arkadaşlar şöyle bir yükseltiye saksımı ters bir şekilde oturtuyorum. Şu görmüş olduğunuz minik minik benekler kum taneleri. İçine ben kum katmadım arkadaşlar. Hani size tavsiye ederken söylüyorum, seramik yapıştırma harcı kullanıyorum çünkü içinde kum var, cam elyaf var ve beni yormuyor diye. İşte o kumlar bu kumlar arkadaşlar. Yani kalıptan çıkardığımızda ince zımpara yaptığımızda gözükmeyen ama kalın zımpara yapınca kendini belli eden kum tanelerimiz de mevcut. Arkadaşlar gördüğünüz gibi salyangoz kabukları girintili çıkıntılı. O yüzden şöyle aşağı doğru hafif eğimli bir şekilde fırçamızı tutup şöyle çevirerek her yerinin verniklenmesini sağlayabiliriz. Ve birikme olmaması için de sürekli yukarıdan aşağıya doğru bakın fırçamı hareket ettirerek orada bir toplanma olmasına izin vermiyorum. Bu da çok önemli. Çünkü eğer bir yerde toplanırsa zamanla sararma yapması ihtimal. Sararmayı da böylelikle engellemiş oluyoruz. İkinci kat verniğimi atacağım. Ardından çevirip içlerini vernikleyeceğim ve 8 saat sonra çiçeklerin dikilmiş haliyle saksıları finalde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, saksılarımızın vernik operasyonunu yaptık, kurudu ve çiçeklerini diktik. Neler yapmıştık arkadaşlar? Şöyle yakından bir bakalım. Hem saksımıza şöyle çevireyim, tüm çevresinde görmüş olun. Öncelikle derz tozu kullandık. Biraz daha açık renkte olması için böyle kırık beyaz olmasını istiyorduk ve bunu başardık. Başka neler yaptık? Salyangoz kabukları ve derelerden topladığımız küçük çakıl taşlarını kullandık. Böyle natürel, güzel bir saksı yaptık. Şimdi bunu şöyle bir bırakıp size başka bir şey göstereceğim. Size bu fikre nasıl geldiğimi göstereceğim arkadaşlar. Çünkü ben bir saksı daha yapmıştım. Hemen onu gösteriyorum şimdi. Önce bu saksıyı yapmıştım arkadaşlar. Bunun yapımını size göstermedim. Çünkü başka bir video çalışmamda biraz harcımdan kalmıştı. Ne yapsam diye düşündüm. Atmak istemedim. Elimde dereden topladığım çakıl taşları vardı. Hemen hızlıca onların hepsini kardım. Böyle bir kalıba döktüm ve ortaya bu çıktı. Çakıl taşları genelde koyu renkte olduğu için ve gri seramik yapıştırma tozuyla yaptığımdan dolayı daha açık ne olur acaba? Derz tozunu biraz fazla katsam neler çıkar ortaya dedim ve bu iki yeni saksı çıktı. Eğer saksıları beğendiyseniz, genel anlamda kanalımı beğeniyorsanız abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.